Hipi tipi hop, hipi tipi hop hop.
Hipi tipi hop hop'tan nefret ederim.
Aa, gördünüz mü? Eski hipi tipi hop hamlesi. Her zaman işe yarar.
Somurtkan Şirin kaybetmeyi öğrenmeli.
O zaten kaybetmesini biliyor. Onun nasıl kazanılacağını öğrenmeye ihtiyacı var. Hey hey, burnunun üzerinde çilek taşıma oyunu. Ho ho hoy, somurtkan boyun da kaybedemez.
Çok acele ediyorsun güçlü Şirin. Saklambaç oyununda da aynı şeyi söylemiştin. Zavallı Somurtkan Şirin kaybolmadan hemen.
Ama boyun farklı. Somurtkan Şirin'in müthiş bir dengesi var ve ben onu tüm sabah boyunca eğittim. Oy, dürüt dürüt, dürüt dürüt. İşte başladılar.
Aa, Somurtkan Şirin asla kazanamayacak gözlüklü Şirin de.
Gözlüklü. Senin bu kadar atletik olduğunu bilmiyordum.
Neden? Teşekkür ederim güçlü. Hey, sen bunu kaçtan yaptın? Bence Somurtkan Şirin'e çok fazla yardım ediyorsun güçlü Şirin.
Hadi devam et, çok güzel.
Hepsini geçemezsiniz ama.
Çabuk ol Somurtkan Şirin. Aa, hayır, gene kaybetti.
Somurtkan Şirin, seni burun farkıyla geçtim. <laughs> Kaybettin, kaybettin, kaybettin. Patladı.
Mavi taşlarımın çoğunu aldın oyunbaz.
Ne de olsa ben bir oyunbazım. Şimdi oyna Büyücü Augustus.
Uh-oh.
Saçma bir hareket büyücü.
Ya!
Daha dikkatli olmalısın. Kuralları hatırla. İfrit periyi alır. Cadı ifriti alır, büyücü hepsini alır. Değil mi büyücü? Sen kaybettin. Hep kaybediyorsun ve bu şekilde hep kaybedeceksin.
Oyunbaz, biri seni bir gün yenecek ve o gün hepimiz özgür olacağız. Hepimiz özgür olacağız.
Büyücü Augustus, şundan emin olabilirsin ki dediğin hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Şimdi bakalım bir sonraki rakibim kim? Ya da bir sonraki kurbanım mı desem? <laughs>
Çim bowling'i harika, Somurtkan Şirin asla kaybedemez. Her şeyden önce Somurtkan Şirin benim özel güçlü vuruş bowling topumu kullanacak. İkinci olarak da onu Sakar Şirin'le eşleştirdim. Vay ne cinim ben be. Dünyanın en kötü bowling oyuncusu bile yenilmez. Ha? Ve tabii dünyanın en şanslı bowling oyuncusu.
<laughs> Oyun bulucumun sesine bakılırsa yakınlarda oyun oynayan birileri var. Onları bulursam hayatlarının oyununu oynayacaklar veya diyebilirim ki hayatları için oynayacaklar. Evet, bu daha doğru oldu. <laughs>
Azman seni aptal kedi, konsantrasyonumu bozdun. Senin saçma oyunlarından benim şansım yaver gitti.
Oyun için hiç vakit yok. Hı?
Kim o? Kimsin sen?
Benim adım Oyunbaz ve oyun oynamak benim oyunumdur. Hadi gel oyun oynayalım dostum. <laughs>
Oyundan nefret ederim. Şimdi buradan toz ol çabuk hadi. Çabuk çabuk seni küçük şeytan.
Seç bakalım, oynuyor musun, ölüyor musun?
Oyna. Ne dedin? Ne diyor? Defol buradan. Oy, ay, ay.
Görüyorsun değil mi? Başka seçeneğin yok.
Şey öyle diyorsanız öyledir. Belki bu küçük oyunu yani siz ne düşünüyorsunuz? Kemküm ben yani ne diyordum?
Evet, harika bir atıştı bu, çok güzel. Evet, bir tane atış hakkı var. Sakar Şirin birlikte Somurtkan Şirin kazanır.
Arkadaşlar bu çok heyecan verici.
Harika.
Ama güçlü Şirin. Sakar Şirin şimdiye kadar hayatında hiçbir zaman bowling taşlarının hepsini devirmemişti.
Aynen öyle. Sonunda Somurtkan Şirin'i kazandıracağım, harika olacak. Vay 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 vay, o nasıl bir atış öyle? Harika harika harika, Somurtkan Şirin kazandı. Kazanmak nasıl bir duygu acaba? Ay durun, kaçın kaçın.
Yanlış oynuyorsun Gargamel. Hatırla, ifrit peri alır, cadı ifriti alır ve büyücü hepsini alır. Hatırladın mı?
Ha biliyorum, biliyorum, biliyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Peri ifriti alır. Yok hayır, hayır, hayır. İfrit cadıyı alır. Yok neydi ya? Ama ne fark eder ki canım? Hem bu sadece bir oyun değil mi? Bir oyun değil mi bu? Ay.
Oo, bu acıtacak.
Ha, ilginç bir hamle ama iyi bir hamle değil. <laughs> Kesinlikle değil. <laughs> Fakat tekrar ediyorum, ilginç bir hamle. Gerçekten de. Hiç oyunu oynamamalısın Gargamel. Oyunda çok iyi değilsin çünkü. <laughs>
Yani kaybettim ha. Şimdi ne olacak? Seni bu saçma oyununu oynamak yerine yapacak daha iyi şeylerim var benim.
Artık yok.
Hey! Dur, dur. Ne yapıyorsun sen? Dur. Neler oluyor?
Bundan böyle yapacağın tek şey benim oyunumu oynamak olacak dostum.
Böyle?
<laughs>
Ne? Anneciğim.
Zavallı Somurtkan Şirin kazanamayacak gibi gözüküyor. Ne kadar farklı oyun oynasa da fark etmiyor.
Evet ama hiçbir zaman oyun oynamadı iyi değildi.
Merak ediyordum, acaba siz acaba kazanmak için bir formül var mı?
Kazanmak için formül mü? Evet, bir bakalım. Bu biraz çalışma, çok fazla sabır ve en önemlisi kazanmayı istemeyi gerektirir.
Aa, Şirin Baba, acaba sihirli bir formül yok mu?
Hayır. <laughs> Korkarım bunun sihirli bir formülü yok. Her neyse. Zaten bu kazanmadaki bütün eğlenceyi yok eder. Somurtkan Şirin için endişelenme. <laughs> Her zaman kaybedemez. Tıpkı kimsenin sürekli kazanamayacağı gibi.
Buna sen neden oldun Somurtkan Şirin? Hayatımda hiçbir zaman üç ayak yarışını kaybetmemiştim.
Gözlüklü Şirin'e göre oyunlar kitabımda meşhur ettiğim oyun kazanma planımı gözden geçirmeliyim.
Neden her zaman tembel Şirin'le eşleşiyorum?
Çünkü sen onu uyanık tutabilen tek Şirin'sin Biricik.
Ay, ay, ay. Kazandık mı?
Hazır ol, dikkat, başla. Ay, oy, dur Somurtkan ne yapıyorsun? Somurtkan yardım etmezsen kazanamayız. Kazanmak istiyorum, hadi gelsene.
Yardım etmekten nefret ediyorum.
Ya, senin minnettarlığın da bu kadar zaten. Oynamıyorum işte, oynamıyorum. Bazı şirinler hiçbir şeyden anlamıyor. Oynamıyorum. Banine, banine.
Bittiği için mutluyum. Yanaklarım beni öldürüyor.
Ah, beni de kulağım öldürüyor. Ay, sanıyorum kulağımın üzerinde uyuyacağım.
Ay, Güçlü Şirin'in üç ayak yarışını kazanacağından öyle emindim ki.
Kazanamamasının sebebi var ama. O sadece iki ayak kullanıyor.
Güçlü Şirin, Somurtkan'a ne oldu?
Ne olacak canım, ona yardım ettiğim için çılgına döndü. Onun kazanmasını kendisinden daha fazla ben istemiştim oysa.
İyi niyetli olduğuna eminim.
Dostluk buydu.
Somurtkan Şirin'le konuşmanın zamanı geldi sanırım.
Bundan sonra hangi oyun oynayacaksın Güçlü Şirin?
Somurtkan Şirin tüm çevredeki bütün oyunlarda kaybetti. Ben oynamak istiyorum ama bana ne, oynamayacağım.
Şu gelen kim biliyor musun?
Garip bir tür küçük şeytana benziyor.
Köyü nasıl buldu acaba?
Benim adım Oyunbaz. Aranızda kim oyun oynamayı sever?
Ah, yaşasın! Hepimiz çok severiz.
Aa, buna sevindim. O zaman hepiniz benimle birlikte oynayacaksınız.
Şimdi biliyorsunuz, Şirin Baba daima yabancılarla oyun oynamayın der.
Aa, seninle oynamak istemiyoruz işte.
Aa, belki de hayatlarınız için oynamanız gerekir. Ne dersiniz çocuklar?
Aman tanrım!
Aa!
Şirinciklere ne yaptın sen?
Hayatımda hiç bu kadar dik durmamıştım.
Bize yardım edin.
Tamam dur, boyun bitti şeytan suratlı. Bak şimdi gözüne filan hani vuramam, vurmayacağım. Vurmak ne demek?
Oyun asıl şimdi başlıyor. Benimle oynayın yoksa ufaklıklar oyunumun bir parçası olacaklar. Sonsuza dek. <laughs>
Oyunlar eğlence için oynanır Somurtkan. Şayet zevk almıyorsan o şey artık oyun değildir. Fakat bunun için endişe etme. Belki de elinden geleni yapabilmen için sadece bir oyundan daha fazlası gerekiyordur.
Elimden geleni yapmaktan nefret ediyorum.
<laughs> Sadece bir şirin kaldı.
Bu komik değil. Hiç de komik değil.
Bugün iyi ki şirinler sahilde, biz oyun bozana kul köle olduk.
Bekliyorum.
Bu konu hakkında konuşamaz mıyız acaba?
Burada neler oluyor?
Aa, işte iki oyuncu daha.
Aa, Şirin Baba şükürler olsun. Tabii bu kaybetmekten korktuğum anlamına gelmiyor. Biliyorsun ben aslında tabii ki...
Gözlüklü sessiz ol. Sen kimsin ve benim küçük şirinlerime ne yaptın?
Ha, ben oyunbazım. Oyun oynarım, bunu bilirim, bunu yaparım.
Bizi oyun oynamaya zorladı Şirin Baba.
Kendisi kaybedene kadar bizi serbest bırakmayacak.
Ama hiçbir zaman kaybetmiyor.
Oynamak ister misin Şirin Baba?
Bana fazla seçenek bırakmamışsın.
Güzel. Sana kuralları söyleyeyim. Peri Şirin'i alır, İfrit Peri'yi alır ve büyücü hepsini alır. Düşündüğümden daha iyi bir rakip çıktığını kabul etmek zorundayım.
Çünkü biz ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz. Bunu yapalım Şirin Baba.
Gözlüklü Şirin hayır.
Aa, ne şanssızlık, kaybettin Şirin Baba. <laughs> Yine kaybettin.
Şirinler adına hay.
<laughs>
Çok üzgünüm Şirin Baba.
Şimdi sıra sende gözlüklü Şirin. Bundan gerçekten zevk alacağım dostum.
Bundan nefret ederim.
Biliyorsun stratejik olarak oyun daha heyecanlı olurdu. Yani eğer periyi almasaydın...
Hamle!
Tabii ki, tabii ki, tamam ama fakat şayet bitirmeme izin geçti.
Hakkın Şirin Baba!
Hadi bakayım.
Kazandık mı? Ha? Oh.
Şimdi sırada son rakibim var. Son Şirin. Hadi bakayım.
Hayır!
Aa, ya, hayır.
Sanırım biliyorsundur. Şayet büyücünü kaybedersen kazanman imkansızdır. Büyücü hepsini alır.
Hala kazanılabilir. Düşün Somurtkan Şirin, düşün. İşte bu kadar Somurtkan Şirin.
Bu da nedir? Olamaz.
Sen de benim de bir büyücü olduğumu fark etmedin oyunbaz ha? <laughs>
Oh hayır.
Evet, eski hiti piti hop hipi tipi hop hop hamlesi. Her zaman işe yarar o.
Hayır, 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 hayır.
Yaşasın, özgürüz.
Yaşasın!
<laughs>
Yaşasın!
Ah, ne biliyordum. Bu kötü bir rüya olmalı Azman Efendi.
Evine hoş geldin.
Evine hoş geldin. Hoş geldin.
Oh, kes ağlamayı. Her zaman kazanamazsın. Ve anneni endişelendirdiğin için sana bir ay sihirli oyun oynamayı yasaklıyorum. Tamam mı?
Hop bidi yavruma, hop bidi. Kazanmak nasıl bir duygu?
Kazanmaktan nefret ediyorum.
Ay yine de hop bidi, yine de hop bidi. Oo.
Nerede kalmıştık Doçucuğum?
Kolyeci kadının evine giren bir hırsız, kralın verdiği değerli taşları çalmıştı.
Kolyeci döndüğünde evine hırsız girdiğini anlamamış. Bıraktığı sahte taşlarla kralın siparişlerini yapmaya koyulmuş. Haftalarca uğraşıp kolyeleri tamamlamış. Krala tam da kızların doğum gününde teslim etmiş. Kral çok memnun olmuş. Kolyeciyi bir kese altınla ödüllendirmiş. Fakat günlerden bir gün kızlar üzgün halde babalarının yanına gitmişler. Kolyelerin boyaları dökülmüş, biçimsiz taşlar kalmış geriye. Kral hemen kolyeciyi çağırıp hesap sormuş. Tabii kadıncağız şaşkın, ne desin? Kral öfkelenmiş. Benimle alay mı ediyorsun? Sana değerli taşlar vermiştim. Sense uyduruk taşları boyayıp getirmişsin. Zindanda kal da akıllan, demiş. Kadın muhafızlar tarafından zindana götürülürken sarayın koridorunda kimle karşılaşmış dersiniz? Ha? O yağmurlu günde acıyıp evine aldığı, kolye hediye ettiği kızla.
Kız hemen tanımış kolyeciyi. Koşup gitmiş yanına.
Kız sarayda ne yapıyormuş?
Dans şenliğinin yapıldığı gün prens de oradaymış. O gün kızı görüp aşık olmuş ve evlenmişler. Kız artık saraydaymış. Kolyeci kadın üzgün olanları anlatmış. Kız, o gün sizden ayrılınca pazardan elbiseyi almış dönüyordum. Elindeki değerli taşları satmaya çalışan kötü görünümlü bir adam gördüm demiş. Ve hemen krala çıkmış sonra. Zindana göndermek istediğiniz kadın demiş, iyi kalpli melek gibi biri. Ve kötü biri tarafından oyuna getirilmiş. Onu affedin. Gelinine inanmamış kral. Kadını zindana göndermiş. Size onun suçsuz olduğunu ispatlayacağım diyerek kraldan değerli taşlar, yanına da muhafızlar istemiş. Onun kılığına girerek kolyecinin evine gitmiş. Evinde değerli taşlar olduğunu söylemiş her yerde. Onları ortada bırakıp evden uzaklaşır gibi yapmış. Çok geçmeden eve giren hırsız değerli taşları çalmak üzereyken kız ve muhafızlar tarafından suçüstü yakalanıvermiş.
Oh olmuş.
Bu olanlardan sonra kral inanmış gelinine. Kolyeciyi özgürlüğüne kavuşturup sonsuza kadar sarayda yanında tutmuş. Kralın gelini ise kendisine iyilik yapmış olan bu kadına yardım etmenin mutluluğunu yaşamış.
Hırsızı da zindana attırmış değil mi?
Aynen öyle yapmış do çocuğum. Nasıl? Beğendin mi masalımızı?
Yahu beğenmek de laf mı? Hayran kaldım.
Evet, son çizgi filmimizi izliyoruz şimdi de.
Ne demek artık çamur yok, balçık yok ha?
Efendim, ekim felaketi hala sürüyor da o yüzden.
Çamurumu istiyorum.
Krallıktaki tüm çiftçiler problemi çözmeye çalışıyor şişmanım efendim.
Bak ben çamur çiftçilerinin hepsini aptalca da olsa istiyorum.
Ama...
Avcılarım buraya gelsin.
Evet toparlak efendimiz, fakat onlar ne yapabilir ki yani ha?
Onlar kımıl zararlısı için bir uzman bulabilirler. Kurbağa nehrine geçip yeni ülkeye geçmek zorunda kalsalar.
Fakat efendimiz yani yeni ülkeye bugüne kadar gitmeyi hiçbir çirkin göze alamadı zaten, bundan dolayı orası yeni.
Umurumda bile değil. Ben bir tarım uzmanı istiyorum. Dünyanın en ünlüsünü.
Havuçlar, pancarlar, ıspanak ve fasulye. Çok güzel. Sizler için çok faydalı güzel şirin sebzeleri. Sizi sağlıklı şirinler yapacaktır hepsi. Hadi yiyin bakalım.
Beni hasta ettikleri halde sebzeler aynı zamanda beni nasıl daha sağlıklı yapabilirler?
Ay suçlayan tahta kuruları tembel şirin tabii ki sebzeyi sever.
Bu şekilde yemeye devam ederse kendisi de bir sebzeye dönüşecek.
Şayet şimdiye kadar dönüşmemişti.
Bizler için iyi olan birçok şeyin tadı neden bu kadar kötüdür acaba? Hazır cevap Şirin, sebzelerini ne yaptın?
Hepsini cebime doldurdum. <laughs> Sen ne yapıyorsun örgülü Şirin?
Onu tembel Şirin'e ver. <laughs>
<laughs> Anladım.
<laughs> Evet, bazı şirinler sebzelerin değerini bilmiyorlarmış gibi görünüyor. Ha?
Onlara anlatmaya çalıştım Şirin Baba. Eğer sebzeleri yemezseniz sağlıklı kalamazsınız dedim onlara ama bana tabii inanmadılar.
Sanırım cebindeki iki fasulye tanesi bundan dolayı yere düşüyor, öyle değil mi?
<laughs>
Tüm şirinlerin sebzeleri masaya getirmenin ne kadar çalışmayı gerektirdiğini öğrenmeye ihtiyacı var.
Peki, eminim ben size yardım edebilirim Şirin Baba.
Güzel. Bunu yapmak zorunda değilsin tembel şirin. Sen sebzelerini yemiştin.
Belki bir şeyler öğrenebilirim Şirin Baba.
<laughs> Belki de öğrenebilirsin tembel şirin, belki de.
Şimdi niye bir donanmamız olmadığını çok iyi biliyorum.
Niye Çamur abi? Evet, evet.
Çünkü geri zekalılar küreyi tek tarafa çekiyorsunuz dönmekten başım döndü.
Evet, evet. Çamur abi, evet, evet.
Ah! Biz yeni ülkeye gidene kadar orası eski bir ülke haline gelecek.
Ay, Çiftçi Şirin söyler misin patateslerin neden gözleri olur?
Sanırım patatesler kurtların geldiğini görebilsinler diye.
Söylesene, sen gerçekten yardım etmeye mi çalışıyorsun tembel Şirin?
Elbette.
Peki o zaman biraz duyalım. Sebzeleri yemek onları toplamaktan daha eğlenceli.
Hayatta gördüğüm en büyük mucize bu olsa gerek.
Sonsuza dek gidiyor Çamur abi. Evet.
Herhalde devler tarafından yapılmış olmalıdır.
Evet, evet, evet. Aa, bir şey geliyor Çamur abi. Evet.
Ne geliyor? Ne olduğunu düşünüyorsun söyle bakayım.
Sanki bir sürü bataklık faresi bir evi çekiyormuş gibi görünüyor Çamur abi. Evet.
Ama toza bak.
Evet, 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 evet. O devlerin yaşadıkları yer olmalı Çamur abi.
Görünüşe bakılırsa dev bir kurbağadan daha büyük. Hatta iki kat büyüklükte çok şaşırtıcı bir dünya burası çocuklar. Ne yapacağız?
Evet.
Bizi bir dev görmeden buradan gitsek iyi olacak.
Evet, evet.
Şu kımıl zararlısı uzmanını bulalım da eve dönelim hemen.
Evet. Peşimizi bırak kedi abi. Evet.
Ay.
Bu gezide sadece üçümüz varız değil mi? Evet. O zaman ensemde kim nefes alıyor?
Aptal aptal sorular sorma.
Ay.
La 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 la.
La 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 la. La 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 la.
Ay, biraz mola verebilir miyiz? Ay, sebzeleri masaya getirmek çok zormuş. Tam Şirin Baba'nın dediği gibi.
Evet, öyle galiba.
Anlayamıyorum. Niçin bu kadar çok çalışıyoruz? Tembel Şirin'den başka hiç kimsenin sevmediği bir şeyi masaya getirmek için. Bu çok saçma.
Çiftçi Şirin, sence sebzeleri bu kadar güzel yapan nedir?
Bence şeyden. Benim teorime göre sebzelerin içinde küçücük iyi şeyler var. Öyle küçük ki onları kimseler göremez.
Koşuşturan domuzlar.
Küçük şeyler ha?
Küçük şeylere sıçrayan tavşanlar adına çiftçi Şirin, sen tüm ormandaki en akıllı çiftçi olmalısın, öyle değil mi?
Tüm krallıktaki.
Bence tüm dünyadaki.
Aa, işte tam aradığımız şey. Kabarcıklayın şunları.
Al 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 al.
Yakaladık onları, kabarcığa hapsettik.
Evet, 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 evet.
Çiftçinin yardımcılarını da götüreceğiz. Çirkin kral çok memnun olacak. Bir de çamur bile.
Evet.
Sanırım bize en azından bir ay bağırmayacak çirkin sesli şey.
Evet.
Şirinler! Sizi çamur beyinliler acaba bana niye her seferinde şirin getiriyorsunuz?
Fakat sayın kocaman büyük yuvarlağım. Uzun olanı denildiğine göre dünyanın en iyi kımıl zararlısı uzmanıymış.
Evet! Bu doğru mu? Gerçekten dünyadaki en iyi çiftçi sen misin?
Ben... <laughs>
Neden olmasın, tabii ki en iyisi.
Doğru. Çiftçi Şirin sebzeler hakkında sebzelerin bile bilmediği şeyleri bilir.
Ay, şu küçük iyi şeyler gibi. O kadar küçük ki onları kimse göremez.
Onları kimse göremez mi? Peki o zaman o nasıl görebiliyor?
Beni dinleyin çirkin kral. Sizin yaşadığınız felaketi bana anlattılar. Eğer sorununuzu çözersem gitmemize izin verir misiniz?
Gitmenize izin vermek mi? Niçin verecekmişim?
Sadece bir söz efendim. Onların gitmelerine izin vereceğinize dair söz vermezseniz ekibimizi kurtarmak için gerekli çabayı göstermezler yani.
Oh, çirkin. Ben asla kimseye gitmesi için izin vermem. Ancak bu şekilde mutluyum.
Biliyorum şişmanım efendim, fakat o zaman da yapmıyorlar.
Yani çok iyi şirinler, ekinimizi kurtarın ve özgür olun. Kurtarırsanız sizi bırakacağım.
Bu şimdiye kadar içinde bulunduğumuz en berbat şey.
Evet, ben de aynen senin gibi düşünüyorum.
Peki şimdi şirinler, ürünü neyin mahvettiğini bulmak için ona daha da yakın olmalısınız ve onu incelemelisiniz.
Ya, ben ıspanak çorbasında yüzen fasulye ve havuçları incelemeyi tercih ediyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi eve gider gitmez bunu deneyelim, tamam mı?
Çiftçi Şirin bizi serbest bırakacaklarına inanıyor musun?
Doğrusu çirkin kralın ne yapacağı pek belli olmaz. Ona şu kadarcık bile güvenmiyorum. Fakat bir fikrim var. Bana göre kuvvetli.
Kuvvetli mi? Ben niçin sen?
Sizin çamur ekininiz ciddi biçimde yetersiz beslenmiş. Onu sulamalıyız.
Sulamak mı? Peki nasıl sulayacağız bize söyler misin?
Nehrin kıyısında eski bir sulama fabrikası olduğunu fark ettim. Oradaki aletleri çizdiğim bu planlara göre yeniden düzenlersek düzenli olarak taze su pompalayabiliriz. Ekininiz çok kısa sürede iyileşir efendim.
Evet, kaçırılmış olmalılar. Çiftçi Şirin çapasını asla bırakmazdı. Güçlü Şirin köye dön ve bizler burada beklerken sen de arama çalışmalarını başlat.
Tamam tamam, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş bırakın. Sizi sihir kafalılar.
Bu şey çok kötü görünüyor.
Çok da kötü kokuyor.
Çok kötü de ses çıkarıyor.
Bana bakmayın, ben de tadının çok kötü olduğunu fark ediyorum.
Ay. Çiftçi Şirin geri geliyor.
İşleyeceğini düşünüyor musun çiftçi?
Evet, son pompa geriye doğru pompalayacak. Tam planladığımız gibi.
Biz acıktık çiftçi Şirin.
Evet, çok acıktık.
Biliyorum küçük şirinler. Biraz uyumaya çalışın ve kahvaltıda obur şirinin kreplerini yiyeceğiz. Uyanın şirinler, zaman geldi.
Ben rüyamda sebzeler görüyordum. Ay.
Evet, bu çok komik ama ben de. Ve sen hepsini yiyordun onların.
Ay, benim rüyamda da aynı şeyi yapıyordum.
Evet, iyi pompalıyor. Hepiniz ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Biliyoruz çiftçi Şirin.
Ay, ben şahsen
Tembel Şirin sadece bir şansın olacak.
Örgülü ve tembel şirinler neredeyse hazırlar. Tutun ve çekmeye hazır olun. Şimdi. Hadi.
Bunu ödünç alsam kızmazsınız herhalde.
Şirinler kaçıyor!
Acele edin şirinler, hadi pompanın üzerinden.
Hadi kaçalım hadi.
Hadi.
Tamam.
Bunun için üzgünüm şirinler, fakat tek yol bu.
Kabarcıklayın onları!
Tüh be, kendi kendilerini kabarcıkladılar Çamur abi.
Evet! Bu aptal şirinler ne yaptıklarını sanıyorlar?
Kaçmaya mı çalışıyorlar Çamur abi?
Peşlerine düşün onların!
Duyduğuma göre siz müthiş avcılar dağın üzerinde dururken bile elinizdeki şu kabarcık silahlarıyla dağın bir kenarına bile vuramazmışsınız.
Demekmiş o, şimdi gösteririm.
Hı, çok teşekkür ederim.
Evet küçük şirinlerim, bütün gece aradık. Bakmadığımız tek yer kaldı, o da sarmaşıklı bataklık.
O zaman şu berbat çirkinler onları yakalamış olmalı.
Ha, korkarım öyle obur şirin. Acele etmezsek çiftçi şirini ve diğer şirinleri bir daha asla göremeyiz.
Hey, çok eğlenceliydi. Aa, merhaba Şirin Baba.
Ha, benim küçük şirinlerim, çiftçi şirin.
Çiftçi Şirin olmasaydı biz kendimiz bunu başaramazdık.
<laughs> Kabul etmeliyim ki suyun altından kaçmayı becerdik ve ayağımız bile ıslanmadı.
Ya, o şirin ekinimizi kurtardı çirkin.
Evet şişmanım efendim, şirinlerde bile biraz iyilik varmış gibi görünüyor, öyle değil mi?
O kadar da abartma aptal.
Çirkin kralım, yarım dünyam, şirinler kaçtılar efendim.
Kaçtılar mı?
Evet.
Aşağı.
Of, of, of.
Ve bu sorumu cevaplıyor sanırım.
Ne kadar güzel görünüyorlar, şunlara bak.
Güzel ve sağlıklı şirinler için güzel ve şirin sebzeler gereklidir.
Ha, hey, işte tekrar geri geldik. Ben hala sebzelerin tadını sevmiyorum ama yesek daha iyi olacak.
Bence çok haklısın.
Çiftçi Şirin'in bahsettiği sebzelerin içinde olan güzel küçük şeyleri bulmayı çok isterdim. O zaman sebzeleri bir daha yemek zorunda kalmazdık. Sadece o güzel küçük şeyleri yerdik.